Zarar merkezi ne ki? Bakaz dönü zarar merkezi ne ki? Bak konuyu koltuğa koş çekin.
He, geçen sene ben burada dayım rahmetli yapıyordu evi.
Neyse bir taraftan dur araba gelin böyle.
Büyüklerin içeri girmez sen bunu.
Nereye girmez?
Sonra hayvanlar. Yemlerini de koydum öyle.
Pislik ellemedi büyük. Nereye gidecek içeri?
Katalogda 4 numarayı verdim ben. Ha, orada adam kendini gösterir. Tamam mı kuzum? Bir şey istiyor musun burada? Tamam canım, hadi kendine. Çodurmayın mı? Evet arkadaşlar, burası da annem evin altındaki fıstık bahçesi. Tabi fıstık bahçesinde eser kaldı mı? Size yakına Besni fıstığını göstereyim. Yani Antep fıstığı dedikleri bu arkadaşlar. Daha şu an henüz çağla. Yani olmamış hali bu. Sonbaharda oluyor değil mi hani bu güzün? He, sonbaharda. Ha, Eylül'de. Eylül'de fıstıklar çıkıyor. Ben her şeyi unutmuşum vallahi, eskileri. Hiçbir şey aklımda kalmamış. İleride komşularımız var, sağ olsunlar bizi çaya çağırdılar. Ama geç kaldığımız için gezmeye gideceğiz. Çaya gidemedik. Başka zaman inşallah nasip olursa gezeceğiz. Benim çocukluk arkadaşım oradaki. Onlarla da gideceğiz inşallah. Ve buralar her yer ev dolmuş. Burak. Ne yaptın anam?
İyi.
Beslimiz, güzel beslimiz. İnsan ne kadar uzakta olunca göz görmeyecek gönül katlarını dedikleri bu. Yakına gelince ne kadar özlediğini anlıyor memleketini. Bekir balkonda ne yapıyor? Anneannen gene de Furkan tava yapmışım. Benim oğlan da ben gezmedeyken <laughs> anneannesine yemek pişirmiş oğlum. Biz gezmeye geldik. Oradan ayağını sipariş etmiş. Burktun mu?
Düştüm.
Düşmüş. Furkan da düşmüş.
Düştüm, gene kırdım aynı yere.
Furkan da düşmüş yengesi.
Aa, geçmiş olsun. Ben gördüm. Tekrar yine mi Allah korusun ayağını kıracağım dedim.
Aynı yere düştüm.
Kız geçen sene iki kere kırdık. Bir daha mı dedik?
Ya yenge ben yürüdüm yolda oldu benim.
Televizyon kapatır mısın?
Çocuklar da oldu. İşte bir şekilde. Hocam.
Nasıl geçti gününüz? Anlatın bakalım. Bayram nasıl geçiyor?
Vallahi benim başım çok ağrıyor. Çok sıcak.
Aynen, migren var.
40 derece var mı bugün sıcaklık?
Vallahi vardır.
Vallahi bugün 40 derece vardı sıcaklık.
Furkancığım. Furkancığım sen de öbür tarafa.
Tamam oğlum.
Veysel gelir misin buraya? Ben vereyim şöyle, siz şu tarafa gidin.
Furkan sen servisleri düzenle.
Bak.
Benim ayağım topal, ben yapamam.
Çabuk yapmış olur.
Ne yaparım?
Oğlum bugün topal.
Çınar'cığım. Veysel.
Ah, topal oldu ne güzelmiş.
Bugün de. Gezmede olmak çok güzel bir duygu.
Aynen.
Her gittiğin yerde yemek yapıyor.
<laughs> Bu işler sırayla, ben orada yiyordum zamanında.
Allah razı olsun.
Bu sefer Zeynep abla biz misafir ediyoruz.
Memleket vallahi güzel. Dayımgile gidiyorum, dayımgil diyor.
Hayvanlarım beni tanır.
Dezzeme gidiyorum, dezzem sağ olsun yemek diyor.
Allah eksiklerini vermesin.
Ben boğazım için besneye göçüm. Neden? Sırf bu boğaz yüzünden.
Aynen. Allah eksiklerini vermesin diyorum.
Tabi. İşin tabii ki.
Kalabalık olunca sıra anca bize geldi.
Sırayla sırayla.
<laughs>
Daha iki bir dayım bir dezzem kaldı.
He, doğru.
Daha giden Musa dayım küstü.
Aynen.
En aşağıda daha ben daha ya, Özü bitirim de dedim. Öyle gerek dedim. Heyece dedemi de görsem iyiydi de. Ellerine sağ son günün.
Afiyet şeker olsun, şifa olsun inşallah.
Yemeğimiz hazır. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda devam ederiz inşallah. Ya da videoya devam olarak başka bir şey de çekebiliriz.